Üretmeyi seviyorum. Hayata katkı sağlamayı seviyorum. yedi K Kadın Girişimi Kooperatifi, topraktan sofraya. Merhaba, ben yedi K Kadın Girişim Kooperatif Başkanı Nurten Akbaba. elli altı yaşındayım, evli ve iki çocuk annesiyim. Antalyalıyım, Kepez Belediyesi'nden emekliyim. Şu anda yedi K Kadın Girişim Kooperatif Üretim Tesisindesiniz. Hoş geldiniz. Çalışmayı, üretmeyi seviyorum. Hayata katkı sağlamayı seviyorum. Emekliliğim de yaklaştığı için belediyelerin kooperatifçilik eğitimlerine katıldık. Şirket kurmayı düşünürken kooperatif kurmaya karar verdik. Ticaret İl Müdürlüğü'ne başvurduk. Evraklarımızı, belgelerimizi tamamladık. on gün içinde kooperatifimiz kuruldu. Kooperatifimizin adı da yedi K Kadın Girişim Üretim Kooperatifi olarak isimlendirdik. yedi K Kadın Girişimi Üretim Kooperatifi olarak biz makarna çeşitleri, erişte çeşitleri üretiyoruz. Makarna çeşitlerimizden vegan ürünlerimiz var. Kırmızı mercimekle domatesi bir araya getirdik. Yeşil mercimekle ıspanak bir araya getirdik. Nohutla bal kabağını bir araya getirerek değişik vegan ürünlerimizi çıkardık. Ürünlerimizi otellere veriyoruz, marketlere veriyoruz, restoranlara veriyoruz. Kooperatif marketlerinde yer almakta, fuarlarda, festivallerde stand kurarak ürünlerimizi tanıtıyoruz. İnternet satışında da Trendyol'da ve hepsi burada da ürünlerimiz yer alıyor. Siparişleri alıyoruz, üretiyoruz, teslim ediyoruz. Kooperatif kurmak isteyen kadınlara öncelikle kooperatifçilik eğitimini almasını, araştırmalarını, kooperatiflerde gelip çalışıp içeriğini iyice öğrenip hangi alanda geliştirmek istiyorlar, kendilerini çalışmak istiyorlarsa ona göre yola çıkmalarını tavsiye ederim.
yedi K Kadın Girişim Kooperatifi Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu kooperatife katılmadan önce hayatımın çok boş geçtiğinin farkındayım. Her gün bir yerde gezme tozma derdindeydim. Para harcama derdindeydim. Burada çalışarak kendimi daha aktif bir hale getirip hem sosyal anlamda hem maddi anlamda kendime çok şeyler kattım. Çocuklarıma faydam daha farklı oldu. Bir sürü insanlarla tanışma fırsatım oldu. O yüzden burada olmaktan çok mutluyum. İyi ki kooperatife katılmışım.
Adım Yadigar. iki bin yirmi yılından beri kooperatifin üyesiyim. Burada çalışmaktan son derece memnunum, mutluyum. Kendime özgüvenim geldi. Ayrıca bunun dışında boş kalan zamanlarımda takı, örgü, onun gibi el işleriyle de uğraşmaktayım. Bir şeyler üretmek, bir şeyler yapmak, bir şeyler paylaşmak çok çok hoşuma gidiyor. Aileme, buradaki arkadaşlarıma faydalı olduktan sonra bu bana son derece yeterli geliyor. Çok teşekkür ederim.
Ben Zeynep Özturan. üç yıldır burada arkadaşlarla birlikteyim. Hem kendimi geliştirmek maksadıyla evde oturmaktan sıkılıyordum. Yani bir değişik bir ortam yaratmak istedim kendime. Hamur işini de çok severim. Bu da benim için ayrıca bir artı oldu. Arkadaşları da seviyorum, hepsini ayrı ayrı. Onlarla birlikte hem onlara destek olmak maksadıyla hem de sosyalleşmek için böyle bir şeye atılmak istedim.
Merhaba, ben Figen Özer. Bu kooperatifte bir senedir çalışmaktayım. Aslında buraya gezmek amaçlı gelmiştim. Sonra kadınların çok güzel birbirine destek olarak çalıştıklarını, ürettiklerini görünce kendim de heveslendim ve buraya ortak olmaya karar verdim. Burada olmaktan çok mutluyum, huzurluyum. Üretime katkıda bulunmak, birbirimize destek olmak çok keyifliydi ve burada olmaktan çok mutluyum.
Merhabalar, ben Melike Kalem. yedi K Kadın Girişim Kooperatifi ortağıyım. Kooperatifte unlu mamuller üretimi olarak devam ediyorum. Kooperatif başkanımızın yardımıyla, destekleriyle Kurabiyegiller markasını ortaya çıkardık ve Kurabiyegiller olarak butik pastacılık, cupcake ve kurabiye üretimi yapıyoruz. Bu kooperatifte olmaktan, üretmekten, ürettiğimizi satabilmekten her şekilde mutluluk duyuyorum. Kooperatifimize, ekip arkadaşlarımıza ve bize destek olan herkese çok teşekkür ederim.
Makarna çeşitlerimizi gördünüz mü? Hoş geldiniz. yedi K Kadın Girişimci Dilber Köse. Kadın girişimciliği başkanımızın ilk telefonuyla başladık. Fikirlerini, ne yapmak istediğini anlattı. Tek cümle kullandım. Sayın Başkanım, siz varsanız varım. Güzel şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Kimisi için rejim yemeği, kimisi için karın tokluğu. Hep beraber arkadaşlarımızla ruhumuzu güzelleştiriyoruz. Acımızı, tatlımızı burada paylaşıyoruz. Ortaklarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim makarnamız farklı bir makarnadır. Haşlasın iki dakikada, üç dakikada ister salata ister yemek olarak yedir. Sporcular için birebir, rejimciler için birebir, benim gibi mutfakta tembel olanlar için birebir. Günümüz dolu dolu geçiyor. İnşallah bundan sonra da dolu dolu geçer. Ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Bize de burada bu imkanı verdiğiniz için sizlere de teşekkür ederiz.
Öncelikle kooperatifimizin kuruluşundan beri beni yalnız bırakmayan ortaklarıma ve çalışan ekibime çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Aileme ve bize destek veren ve verecek olan tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ederim. yedi K Kadın Girişimi Kooperatifi, topraktan sofraya.